Aslında herkese merhaba arkadaşlar diye başlayacağım bir videoydu ama biz aslında grafitiyi bitirdik. Ellerim boyalı. Şimdi yalan konuşmaya gerek yok. Gayet her şey açık ortada. Ama siz bu esnada aslında bu videonun başıymış gibi normalde grafitiyi izleyeceksiniz. Şu an Bayrampaşa Forum İstanbul Forum. <laughs> Şu an Bayrampaşa Forum İstanbul'dayız ve burada Sport InStreet mağazasına graffiti yapacağız. Neden Sport InStreet mağazasına graffiti yapıyoruz? Çünkü biz bir çekiliş düzenledik. InStreet Instagram'ında ve benim Instagram'da bunu duyurduk. Takip etseydiniz gördünüz. Şuraya bırakıyorum her zaman olduğu gibi Instagram'ı ama siz yine de takip etmiyorsunuz. dört yüz binlik aboneyiz, altmış binlik Instagram hesabımız var. Neyse önemli değil. Bot basarız. Mağazanın içine graffiti yapıyoruz ve çekilişten de bahsettiğim gibi çekilişte kazanan bir arkadaşımızla beraber graffiti yapacaktık. Ve Enes kazandı bu yarışmayı. Enes'i küçük bir size tanıtmak istiyorum. Nasıl bir duyguydu? Yani senin yerinde olmak isteyen bir sürü insan var. <laughs> Ego yaptım. Ve sen onlardan birisin abi. Aslında burada çok bayağı eli boyayı tutan, normalde graffiti yapan, iş yapan.
Evet, öyle oldu.
Nasıl bir duyguydu abi şaka bir yana? Ne yapıyorsun, ne ediyorsun? Küçük bir hızlıca bahset. Sonra videoya geçeceğiz. Bunlar ileri saracak çünkü.
Tabii ki.
Hızlı konuş. <laughs>
Ee, lise son sınıf öğrencisiyim. Bir yandan üniversiteye hazırlanıyorum. Ee, bir yandan da aynı zamanda grafik tasarım ve graffiti ile uğraşıyorum.
Oo eyvallah.
Normalde aslında ben e, çekilişe katılırken hiç çıkmayacak ümidiyle katıldım. Ama sonrasında çıktı. Nasıl olduğunu ben de anlamadım ama çıktı. İlk başta arkadaşlarımın beni trollediğini düşündüm. <laughs> Sonrasında mavi tiki görünce olayın gerçekliğini anladım.
Aa eyvallah.
Sonrasında sağ olsun InStreet ekibi de çok güzel ilgilendi bizle.
Süper.
Ee, ben aslında hani samimi bir ortam bekliyordum ama beklediğimden çok daha samimi bir ortamla karşılaştım.
Teşekkür ederim.
Bunun için herkese teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Ya aslında seninle alakalı bir şey. Yani sen sonuçta içine kapanık bir adam olabilirdin, yapamıyor olabilirdin. Tabii ki de her şey karşılıklı. Çok fazla yardımcı oldu bu arada. Göreceksiniz zaten beraber boyadığımız kısımları. Yani işimi hızlandırdı. Biz buraya saat on ikide başlamış olduk. Şu an saat sabahın sekizi. Siz graffiti kısmını izleyin. Bol bol boyamalı. Böyle konuşma yok, boş yapmak yok. Umarım keyif alırsınız izlerken. Sport InStreet mağazasında bana yardımcı olan en başta mağaza müdür yardımcımıza çok teşekkür ederim. Bize sağ olsun elinden gelen her türlü desteği sağladı. Ve tabii ki de burada ismini vermek istemediğim değerli ve klasmanı yüksek insanlar da var. Onlara da çok teşekkür ederim. Hatta şu an kameranın arkasındalar ve ben kameraya teşekkür ediyorum. Önemli değil. Alırım bir like'ınızı. Öpüyorum sizi. Siz graffiti izlemeye de başlayın. Biz de üstümüz başımızı değiştireceğiz. Biraz mağazada turlayacağız. Çünkü çok güzel indirimler var. Hadi görüşürüz.
I can feel my body cold against the concrete, but I can't seem to get enough. My mind is fixed on what it wants. I just let you beat me. Looks can be deceiving. Let you get the best of me. In bed with my worst enemy. This is a no-go. I just can't take hold. This is a danger zone. Pack up and get me home. This is a no-go. I just can't take hold. This is a danger zone. Pack up and get me. So put your hand in mine. Follow me, let me waste your time. Set up, do some stupid shit. Take a seat, let me waste your time. So put your Treat you like you're heaven. Thought that I knew better. Keep falling for your innocence, acting like you're into me. I know this is hopeless, moving in slow motion, trying to control my thoughts, but I can't stop our body talk. This is a no-go, I just can't take hold. This is a danger zone. Pack up and get me home. This is a no-go, I just can't take hold. This is a danger zone. Pack up and get me. So put your hand in mine, follow me, let me waste your time. C'est la vie, do some stupid shit. Take a seat, let me waste your time. C'est la vie. So put your
We can't get no satisfaction. Still clinging on, can't fight the action. Headline in every caption. We've gone insane with the main attraction. The only one who made me fly, the only one who left me high, high and dry. I can't stop the spinning wheels. Never seems to be enough for me. We're forever, you and I together. Now I want more and I can't breathe. Keep on pouring, Until it bleeds, we're forever. You and I together. Still dreaming, caught in the notion. You got my heart and my devotion. Up in the sky, high on emotion. Don't ever wake me, leave me out in the open. The only one who made me fly, the only one who left me high, high and dry. I can't stop the spinning wheels, never seem to be enough for me. We're forever, you and I together. Now I want more and I can't breathe. Keep on pouring until it bleeds. We're forever, you and I together.
Kapalı değil.
Sen de. Hadi oğlum bir çıkış yapacaksın ya.
Tamam. Kayıtlıyız değil mi?
Videoyu uzatmaya çalışıyorsan söyle. <laughs> Değil mi? on dakikaya tamamlamaya çalışıyoruz. Evet. <laughs> Ya YouTube.
Videoya like atıp Doğukan abimin kanalına abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda benim yerimde olmak istiyorsanız da Doğukan abimin Instagram hesabını da takip etmeyi unutmayın.
Evet, takip edin. Biz ilk defa takipçili graffiti yapıyorum ya, değil mi? Evet, ilk. Zeynep'i duydunuz. Patron arkada konuştu. Para sayıyor şu an. Müsait değil şu an kendisi. Valla biz graffiti yaptık. Enes'e çok ama çok teşekkür ederim. Gerçekten eline emeğine sağlık. En zor yerleri ona bıraktım. Arka planı komple o boyadı. Ben ne uğraşmam ya. Enes'i çok sevdim bu arada. Onun da Instagram hesabı aşağıda. InStreet'in de Instagram hesabı aşağıda. Benim de InStreet'ten sonra ben de varım. Hani ben de şey yapın. Beraber bu tarz içerikler istiyorsanız, yani takipçimle boyadım normalde, hani bir YouTuber mantığı takipçimle takipçi, yani adı Enes ama ben takipçi diyorum.
Yani bir gün geçirmek gibi bir şey.
Öyle egoist bir insanım ben. Şaka bir yana vallahi biz çok keyif aldık. Ee, ciddi anlamda bir sekiz saati beraber geçirdik. Bol bol sohbet ettiğimiz, ettik mi ya?
Ettik.
Ettik mi?
Boyarken etmeye vaktimiz oldu.
Etmişizdir. Çok kale almadı beni. <laughs> Güzelce boyuyordu falan.
Estağfurullah.
Videoyu uzatmaya çalışıyorum. Siz çok şey yapmayın. Neyse, kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yeni geldiyseniz de abone olmayı bekliyorum efendim. Abone olmanızı bekliyorum efendim. Bu arada grafitiye, ciddi anlamda grafitiye destek oldukları için, sanata saygıları oldukları için InStreet ailesine çok ama çok teşekkür ederim. E, bu benim için çok önemli bir şey. Sonuç olarak ne olursa olsun bir alışveriş merkezinin içinde bir mağazaya graffiti yapıyoruz. Bu kolay bir şey değil. Çünkü graffiti artık e, insanların hoşuna giden bir şey ve bunu duyurmama yardımcı olduğunuz için en çok size teşekkür ederim. Çünkü sizin sayenizde oluyor bu işler. Öpüyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hadi. Kapat. Bay bay da.
Bay bay.
<laughs> Öpüyorum sizi. Bay bay.